Ama başkanın varlığında gerçekten lezzetliymiş ya. Bak yedim diye söylemiyorum da.
Orada fiyatlar nasıl?
Yarım kilo aldın canım.
<laughs> Aynen güzeldi.
<clears throat> Orada fiyatlar nasıl Ahmet abi?
İyi. Orası daha uygun deniyordu ama birkaç gündür burası da fiyatları düşürdü. Değil mi? İzleyenler daha iyi takip ediyor.
Yazıyor, yazıyoruz işte.
Evet. Şu an yok da Osman abi kendi Facebook sayfasından
Ama zor insan. Zor insan.
Mavişehir Balık Mezatı Çavuş Osman Facebook sayfasında o da yayınlıyor.
Topal Ahmet derler onun babası.
Ama o kesintisiz yapmıyor. Baştan sona yapmıyor benim gibi. Parça parça. Önce toptan mezat yayınlıyor, kesiyor yayınlıyor. Bazen kilo mezatını yayınlıyor, bazen yayınlamıyor. Duruma göre. O her zaman kilo mezatını yayınlamayabiliyor. Bakalım bugün birisine verirse kamerayı yayınlayabilir. Ha, orada evet. Pelikan Murat kardeşimize verdi. Dragon Murat. O çekecek bugün onun adına. Bakın.
Sizin hangi kanal?
<laughs> Söyledim şimdi sizin kanalı.
Terk eder misiniz kanalı?
Hatta seni çekeceğini de söyledim.
Orada fiyatı sabit tutuyor. Rakam 320 lira diyor.
Dedim bugün kameraman Dragon Murat dedim bak.
Bak minikler kalktı zıpladı. Bak miniklerimiz burada hepsi.
Seni tanıtımını yaptık.
Evet beyler hanımlar hepiniz hoş geldiniz. 1 kilo 200 gram. Bu güzel levreklerle başlıyorum. 1 kilo 200 gram. Burayı olduğu gibi 450 liraya açtım.
Hayır.
Evet 450'den fazla veren var mı?
O Lupen balıkçı herhalde.
Yaz abi 450 gitti.
O arkadaşım daha çok Özdere tarafında çekim yapıyor.
Bismillahirrahmanirrahim diye bakayım. <laughs> Geldi Ahmet hocam sende. Gel böyle.
Çiğli ve Mavişehir düzenli olarak canlı yayınlayan benim sadece.
Evet beyler tek bir levreğimiz geldi. 1 kilo 40 gram gelen bu güzel levreğimizi burayı da 450 dedim. 450 orada. 460 geldi. Yaz abi 460 gitti. Peşin para geliyor. Hop koçum burada.
Yani herkese harbiden helal olsun.
Evet beyler gene 1 kilo 100 gram geldi. Bu güzel levreği de 450 ile devam ediyorum. 460'tan fazla veren var mı? Yaz miniye bunu bak. Aslan minik.
Oo, minik minik kaçırdık.
O babasının ayrını düşünüyor.
Para alıp verirken evet.
Ey koçum benim. Evet beyler 880 gram
450 de gene aldı.
Az dedi minik.
gelen bu güzel levreği de olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi, 320 geldi. 330 geldi buraya. Yaz abi 330 gitti. Ahmet hocam sana geliyor.
Az da gidiyordu.
Evet beyler. Gene güzel 880 gram gelen balığımız. Burayı da 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 334 geldi, 340 geldi. 50. 350 geldi, 360 geldi. Yaz abi 360 gitti balığımız. Peşin para burada. Ey maşallah kuzular geliyor.
Şunu alabilir misin?
1 kilo 80 gram beyler. Ve burayı da 450 dedim. 63 yerde, 70 geldi. 80 geldi, 90 geldi.
<laughs>
500 geldi geldi. 510 geldi. Yaz gitti. 510 gitti balığımız. Karşıda.
Parayı vermiyor ki canım.
Evet beyler gene güzel bir levreğimiz geldi.
Hızlı başladı.
840 gram gelen bu güzel levreyi burayı da olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 350 geldi, 360 geldi. 3 yerden 370 var. Yaz abi 370 gitti balığımız. Peşin para burada.
360 olacak.
360, 370 abi ikisi de
Poşetçi yeni mi Osman abi?
Evet.
bende. Bunlara bakıyorum.
İstanbul'dan şey yaptık burayı. Transfer mi, ihracat mı dersin, ne dersen de. Evet beyler, 840 gram gelen bu güzel balığı. Burayı da olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 geldi, 350 geldi, 360 geldi. Yaz abi 360 gitti balığımız. Peşin para burada. Evet beyler, 1 kilo geldi.
Veriyorum abi, bak elimde.
1 kiloluk levreğimiz devam ediyor arkadaşlar.
Elimde.
1 kiloluk ve buraya olduğu gibi 450 dedim geldi. 60 geldi, 70 geldi, 80 geldi, 90 geldi, 100 geldi. Yaz abi 500 gitti bu balığımız. Peşin para geliyor Ahmet hocam arkanda 500.
360, 370.
Evet beyler.
Ben 360, 370.
1 kilo 200 gram geldi beyler.
500 alabilir miyiz daha?
Bu güzeli böyle olduğu gibi 450 lirası var.
60, 80,
460 geldi, 70 geldi, 80 geldi, 90 geldi, 100 geldi.
10,
Bak.
10 geldi, 50 geldi.
Alır mısın şunu?
60.
60 geldi.
500.
70 geldi buraya.
500.
Yaz abi 570 gitti.
Sen ne
570 gitti bu balığımız.
Bekle bakayım.
Burada.
İki arkadaş yarışıyor.
Son gelen 500.
500 abi.
Burada, burada. Sende değil o. Burada.
Yok yok hayır.
Yok, para veriyorsun ha.
Bir önceki, bir önceki. Abi 800 verdim.
500.
Tamam.
360, 370 alacaksın oradan 800'den.
<laughs> Başka
Şey, trafik karıştı, ışıklar sönmüş abi.
trafik karıştı. Evet.
Yağmurdan devre yapmış.
Yaşlılık da var tabii biraz.
Tamam abim benim. Her ikisi burada var. 360, 370.
Poşetçimde zayıflama var. Evet beyler.
Para.
Vereceksin.
570 dedim bu.
Can.
Bu hangisi?
Şimdi Osman abi kaç gram olduğunu unuttum. Bak bir dakika bakayım.
1 kilo 160, 1 kilo 160 gram abi.
Kafa gitti.
Zeki Alasya yeter aklına gidiyor.
Sen bende unutacak göz var mı? Baksana bende bütün fiyatlar liste olarak duruyor.
Ver. Ver o 30'u ver.
Sen alacaksan
Gelmiş.
Arkadaşlar başkanımıza dikkat edin bana.
Bak bak.
Parayı kaçırırsanız duman ederiz ya.
Tamam.
Halen hesap oldu mu?
Tamam.
Evet beyler 1 kilo 160 gram gelen bu güzel levreğimizi 500 liraya açtım geldi. 510 geldi, 520 geldi burada. Yaz abi 520 gitti bu balığımız peşin para. Burada. Evet beyler gene 1,5 kilo geldi beyler, 1,5 kilo. Ve buraya olduğu gibi 600 dedim beyler. 700.
<laughs> Coştu.
Yok, apo uğradı o. 600'den fazla veren var mı? 610 geldi, 620 geldi, 650 geldi.
<laughs>
700 geldi arkamda.
10 denen 10 denen.
710 geldi. 720 geldi. 730 geldi.
Oh.
Yaz mı diye bunu 730 gitti.
Minik coştu bir kere
Arkadaşlar
Bu balığımız
artık.
miniyi zorlamayın bu kadar ya.
peşin para burada. Evet beyler, mangal yapacağım diyenler en güzel balıklardan topanlar geliyor beyler.
Hacı abi levreye bitireydin ya.
Çocuk aklını buraya yatırdı ya.
Mangal yapacağım diyenler. Arkadaşlar kaç adet isterseniz verebilirim. 940 gram gelen bu topana böyle olduğu gibi 150 dedim.
150'den fazla veren var mı? Yaz abi, bir tane 150 gidiyor. Tam köşede. Beyler uyumayın. İki tane koy abi. Evet beyler. İki tanesi 2 kilo geliyor beyler. Bu güzelleri toptan fiyatına geliyorum arkadaşlar. Burayı olduğu gibi 300 dedim. Burayı 300 dedim. Topana çek abi.
Evet arkadaşlar. Burada satılan balıkların tamamı deniz. Burada çiftlik olmaz.
Hacı abinin topanlar değil onlar.
Ya fark etmez. Şimdi Hacı abim geliyor bak.
Hacı abiminkiler evet arkadaşlar.
Bir tane levrek yakalamış
Oo,
Hacı abi bir el salla.
Hacı abim. Evet beyler, 1 kilo 180 gram gelen bu güzel levreğimizi böyle olduğu gibi 550 liraya açtım.
maşallah Hacı abi.
560 geldi. 570 geldi. 80 geldi. 600 arkamda. 610 geldi.
20.
620 geldi. 650 geldi.
60.
660 geldi. Yaz abi, 660 gitti arkadan bu balık. Ey maşallah, kuzu geldi beyler. 2 kilo 80 gram fırında, mangalda pişireceğim diyenler.
Üh Hacı abi o ne?
Burayı olduğu gibi 400 dedim.
Bunu poşet almaz mı?
410 geldi. 420 geldi. 430 geldi. 440 geldi. 450 geldi. 460 geldi. 70 geldi buraya. 500 dedi adam. 510 geldi. 50 diyor adam. 600 geldi.
Oo.
Birbirlerine bakarak.
Abi.
20 diyor. 50 geldi.
Afiyet olsun.
Yaz abi. 650 lirayla bu balığımız gitti.
Çaylar bugün Hacı abiden.
<laughs> Hacı abi.
Evet beyler. 1 kilo 200 gram geliyor beyler. Bu güzel topanımız. Burayı da olduğu gibi 200 dedim.
Yaz abi.
200'den fazla veren var mı? Yaz abi, 200 gitti bu da arkaya.
Hacı abi keyfe geldi.
Devamına gidiyor.
<laughs>
Çaylar Hacı abiden bugün.
Evet beyler, Hacı abim iki tane.
Arkadaşlar bir 660 var.
Beyler. Aa, bir levrek var. Bir tane piş topanı var.
Benim boyum kadar onda.
Bir tane abisi var.
Bugün balık az arkadaşlar.
Burayı olduğu gibi böyle bir yüzlük veriyorlar. Yaz bunu bir niye?
Minik aldı yine.
En güzelini yaptım. En güzelini yaptım.
Ne oldu ya?
Ona vereceğim onu. Ona vereceğim onu.
150 lira alırım.
Of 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 of.
Evet beyler, 1 kilo 900 gram geliyor gene yeni. Plakilik güzel bir topanımız. Ve buranın 400'ü var beyler. 410 geldi. 20 geldi. 30 geldi. 50 geldi buraya. 60 geldi buraya. 70 geldi.
Yaz.
80 geldi arkadan. 500 geldi buraya. Yaz abime 500 gitti bu balığımız da peşin para.
Çünkü bugün balık çok az arkadaşlar.
Ona da abimizde.
Balık az olduğu için de insanlar buraya kadar gelmişken balık almadan dönmek istemiyorlar.
Evet beyler, tek bir tane kiloluk bir topan geldi. Bu güzel topana da 200 dedim. Burayı da 200 dedim. Burayı 200. Beyler hepsi plakilik bunlar. Çevir abi.
Lidakileri koyalım.
Yok ya.
3 tane daha dil var. Bir tane dil var.
Evet beyler, 3 tane lidaki, bir tane dili var içinde. Yaşlı 70 yaşında bir bekar aranıyor beyler. Evet beyler, buraya olduğu gibi böyle 50 lira dedim. 50'den fazla veren var mı?
60 60.
60 geldi. 100 geldi buraya.
Karışmıyorum.
Pelikanlara yedirecek o
Hayır.
Ya pelikanlara verecektim bundan
zaten.
Hocamda bir değişiklik var.
ya.
Yaz abi abime gidiyor.
Hayır. Pelikanlara yedirecektim. Abim 100 lira deyince pelikanlara biz başka bir şey alacağız.
<laughs> Evet, kabalidakiler geliyor beyler. Güzel birer kilo kabalidaki geliyor. Bu güzel 1 kilo kabalidakiyi satıyorum sabah suyu. Ve burayı 350 liraya açtım. Evet beyler, 350'den fazla veren var mı? Yaz abi, 350 gitti bu kabalidaki. Orada. Evet beyler, 1 kilo geliyor. 1 kilo 180 gram gelen bu kabalidakiye de. Burayı da 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 300 yaz karşıya, 300 gitti abi bu balığımız da orada. Evet beyler. Yok. 1 kilo 280 gram geldi. Burayı da böyle olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 geldi, 350 geldi. Yaz abi, 350 gitti bu balığımız da peşin para tam karşıda. Evet. Beyler güzel bir levrek geliyor. 780 gram gelen bu güzel levreği. Olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi.
Ahmet o Hacı abinin şeyini bir story yap.
320 arkamda.
Evet, yaparız onu.
330 geldi. 350 geldi.
Aynen.
Yaz arkaya 350 gitti bu
Gider yani.
Tabii canım.
arkada.
Şey alır,
Tamam.
Banko.
ilgi alır.
Evet beyler, 700 gram gelen bu güzel levreğe de olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı?
Hacı abi nereye götürdün?
310 geldi. 323 geldi. 330 geldi. Yaz abi 330 gitti. Ahmet hocam sende.
Sen de
Anam anam anam.
Aa, Ahmet abi sen miydin abi?
<laughs> Yok.
Sen mi aldın?
Ben aracıyım.
Evet beyler.
Komisyon.
Aynen.
Bu güzel 1 kilo 100 gram dili satıyorum. Bu güzel dili de 300 liraya açtım.
Yaz.
310 geldi.
50.
350 geldi. Yaz abi 350 gitti bu dil. 350 dragon.
Ben de ufak işte karşı taraf.
Aha.
Koy abi kenara.
Evet beyler, gene 1 kilo 160 gram gelen bu dilleri. Burayı da 300 dedim.
Yaz.
310 geldi.
50.
350 geldi. 360 geldi.
Bıraktım.
Yaz abi sol tarafa gitti 360 lirayla bu dil. Evet beyler, gene güzel 1 kilo dilimiz geldi. 1 kilo 140 gram. Burayı da 300 dedim. 300 burada. 310 geldi. 320 geldi. 330 geldi. 40 dedi adam buraya. Yaz abi 340 gitti. Bu güzel balığımız tam burada kocamandı.
Abi söyleyin şeyleri de.
Evet beyler, bu diller 1 kilo 480 gram geliyor. 1,5 kilo geliyor. Hepsine 400 dedim. 410, 412 yerde. 420 geldi. 430 geldi. 440 geldi. Yaz abi 440 lirayla bu diller hepsi birden.
Evet, levreklerimiz geliyor. Ey maşallah kuzular geldi. 960 gram gelen bu tek levreye olduğu gibi 350 dedim. 360 geldi, 370 geldi, 400 geldi, 410 geldi. 420 geldi, 430 geldi, 440 geldi. 450 arkamda, 460 geldi. 70 dedi arkamdan. Yaz arkaya 470 gitti balığımız arkada.
Arkadaşlar piyasada deniz balığına ulaşmanız öyle kolay bir iş değil. Sizin bahsettiğiniz balıklar çift hepsi.
Evet beyler, gene güzel bir levrek 880 gram geliyor. Ve burayı da 300'ü açtım. 310 geldi, 320 geldi. 333 geldi, 340 geldi. 350 geldi, 360 geldi. Yaz abi 360 gitti balığımız, peşin para burada. Evet beyler, gene geldi güzel 1 kiloluk bir levreğimiz ve burayı da 400'e açtım. 410 geldi, 420 geldi, 430 geldi. 3 yerde 450 var.
60.
60 geldi. 500 diyor adam. Yaz abi 500 gitti bu balığımız, peşin para.
Evet. Evet. Tamam.
Evet beyler. 1 kilo gelen bu güzel 1 kilo 40 kilo, 1 kilo 40 gram gelen bu levreye de olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400 dedim beyler. 1 kilo geliyor. Yaz bunu.
Canlı canlı.
Remzi'ye gidiyor. 400 lirayla abi.
Canlı canlı.
Canlı canlı valla.
Canlı burada. Balık can, yanlış anlamayın arkadaşlar.
Evet beyler.
Balık canlı ha, Hacı abi değil.
<laughs> 3 kilo ama çok pahalı oluyor.
Evet beyler, 1 kilo 480 gram geliyor bu güzel levreğimiz. Canlı canlı beyler. 1 kilo 480 gram geliyor. Bu güzel levreği böyle olduğu gibi 600 dedim. 602 yerden geldi. 650, 660, 70 geldi, 80 geldi, 90 geldi, 700 geldi, 710 geldi.
20.
720 geldi, 730 geldi.
Oo, o da can.
750 geldi, 760 geldi.
Aa.
Yaz abi 760 gitti bu balığımız.
Oo.
Peşin para burada.
<laughs> Aynen ya.
Evet.
İnternet yapıyorlar böyle oynatıyorlar ya.
Canlı canlı geliyorlar beyler. 860 gram canlı canlı. Bu güzel levreğimizde olduğu gibi 350 dedim. 350'den fazla veren var mı? 360 geldi. 70 geldi. 400 dedi adam. 410 geldi buraya. Yaz abi 410 gitti bu balığımız. Peşin para sağımda.
Bu kasadaki levrekler hep canlı arkadaşlar.
Burada. Canlı geliyor canlı beyler.
Hepsi canlı canlı geldi.
940 gram geldi, canlı bir levreğimiz geldi ve buraya olduğu gibi 400 dedim. 410 geldi, 420 geldi, 430 geldi. 3 yerde 40 var. 50 geldi. Yaz abi 450 gitti bu balığımız tam karşıda. Ey maşallah kuzu geldi beyler. 1 kilo 600 gram gelen bu kuzuya olduğu gibi 800 dedim. Olduğu gibi 800. 1 kilo 640 gram. Yaz 850 lira ablama gitti. 50 lira bahşiş geldi. Hadi devam et. Evet beyler. 1 kilo 680 gram beyler. Burayı da olduğu gibi 600 dedim. 610 geldi, 620 geldi, 630 geldi. 50 dedi, 60 geldi, 70 geldi. 700 geldi, 710 geldi. Yaz abi 710 gitti bu levreğimizde peşin para burada.
Evet gene bir kuzu geldi beyler. 1 kilo 280 gram geliyor. Burayı da olduğu gibi 500 dedim. 510 geldi, 520 geldi, 553 geldi, 560 geldi. Yaz abi 560 gitti bu balığımız da burada. Bekliyorum, bekliyorum, paraları toplayın. Dur abi bekle bak beni. Bak frenleri sen basarsın.
710. Sefa abi.
Sen buraya balık koyma işte.
Erkan abi 710.
Evet beyler 900 gramlık bir balığımız geldi. Bu güzel levreyi de olduğu gibi 400 dedim. 900 gram beyler. Yaz abi 400 gitti balığımız. Elini hızlı tut biraz, İstanbul'dan geldi. Ver, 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 ver. Hadi bakalım gönder gitsin karşıya.
Görüşürüz.
Evet beyler. Arkadaşlar.
Arabanın arkasına atıverin.
Tek tek güzel kiloluk topanlar geliyor beyler. Tane 200 beyler. Alın plaki yapın, mangal yapın, her şeye değer. Yaz abi bir tane 200 lira gidiyor. Gönder abi. Ey maşallah 1 kilo 180 gram. Burada 200 dedim. 210 geldi, 220 geldi. Yaz abi 220 gitti bu balığımız peşin para karşıda. Evet beyler. Ey maşallah kiloluk geldi kiloluk. Burayı da 200 devam ediyor arkadaşlar. Burayı da 200. Beyler alan kazanıyor bu balığı. Burayı da 200. Yazayım bir tane. Evet beyler. Topan mı? Yazayım ya. Yaz 200 lira da bunu abi. Ver bir tane daha abi.
Müdür aldı yine.
Ya, bir tane daha at yanına abi ya. Evet beyler maşallah 1 kilo.
Ha, Doğan sağ ol, hoş geldin.
1 kilo 500 gram beyler. Burayı olduğu gibi 250 dedim. Yaz abi ben de verdim. 250 lira gönderdim amcama bunu.
Oo, Cem Bey, hoş geldiniz.
Bir tane daha koy abi. Evet geliyor beyler. Gene 1 kilo 500 gram. Burayı da 250. 250 orada. 260 geldi. Yaz abi 260 gitti bu güzelimizde.
Kime?
Şu abimizde.
Dur, ben verdim. Şu parayı da alır mısın?
Evet beyler. Gene güzel kiloluk bir tane geldi. Bu güzel kiloluk. Bu topana da 200 dedim. Burayı da 200. İki tane koy bakayım abi. Evet beyler 1 kilo 800 gram geliyor. Olduğu gibi buraya 250 dedim. 250'den fazla veren var mı? Yaz abi 250 gitti bu balığımız.
Günaydın abi, hoş geldiniz.
Şurada abimizde. Evet beyler 1,5 kilo geliyor bu balığımız. Olduğu gibi buraya da 200 dedim. Yaz abi bir tane de piş topanlar gidiyor 200.
Sadece yayını beğenen arkadaşlarımıza söylüyorum.
Şurada abimizde.
Yayını beğenen arkadaşlarımız ekrana çift tıklayıp beğen atabilir.
Evet beyler levreğimiz geldi. 900 gram gelen bu güzel levreği. Olduğu gibi 350 dedim. 353 geldi, 360 geldi, 370 geldi. 380 geldi. Yaz abi 380 gitti bu levreğimiz. Peşin para orada. Evet güzel palazlarımız geliyor beyler. Bir tane daha at abi.
3 tanesi porsiyonluk beyler. 1 kilo 400 gram geliyor 3 tanesi. Buraya olduğu gibi 500 dedim. 510 geldi. 550 dedi adam. 564 yerde. 570 geldi. 80 geldi. 90 geldi. 603 yerde arkamdan geldi 600. 610 geldi. 620 geldi buraya. 630 geldi. Yaz abi 630 gitti bu balığımız Ahmet hocam sende.
Gönder abi.
Fevzi parayı ver.
Hacı abim doldurdu bol kepçeden. 1 kilo 800 gram geldi beyler. Hepsine böyle olduğu gibi 600 lirası var beyler. 620 geldi, 650 geldi. 660 geldi, 670 geldi, 700 geldi. 710 geldi. 720 geldi. 730 geldi. 750 geldi. 760 geldi. Yaz abi 760 gitti arkamda bu balık. 760 geliyor. Ey maşallah. Bir tane güzel bir topanımız geldi. 960 gram gelen bu topana. Burayı da olduğu gibi 150 lira dedim. Burayı da 150. Beyler yaz abi 150 gitti bu güzel topanımız.
Allah Allah. Balık azdı yine de <laughs> satsak bitmedi ya, hayret.
Ey maşallah be. Abi bunda böyle montum gitti, yok bilmem elbisem gitti, yok burada.
Allah Allah.
5000 liralık mont giyiyormuş. <laughs> Evet beyler. 1 kilo 80 gram gelen bu güzel levreye 500 dedim. 500'den fazla veren var mı? Yaz abi 500 gitti bu güzel 1 kiloluk levreğimiz. Geldi abim de. Evet beyler güzel levreklerimiz devam ediyor.
Arkadaşlar Hacı abiye bir Hacı abi beğeni alabilir miyiz?
1 kilo 80 gram beyler. Burayı da 500 dedim.
Hacı abi el salla Hacı abi.
510.
510 geldi, 520 geldi, 530 geldi, 550 geldi.
Seni soruyorlar kim bu yakışıklı
Oğlan geliyor oğlan.
Yaz abim devamına 550.
Kim bu yakışıklı diye seni soruyorlar.
2 oldu. Evet abi.
<laughs> Oğlan geldi.
Aynı kişiye. 550 bir tanesi en son.
Oğlan geliyor mu?
Oğlan Şırnak'ta seyrediyor.
Evet evet.
Evet beyler.
Asker mi?
Gömük balık.
960 gram gelen bu levreye de olduğu gibi 350 dedim. 363 yerde 370 geldi, 400 arkamda. 410 geldi. 420 geldi. 450 dedi. Yaz abi 450 gitti bu balığımıza peşin para. Geldi abim de.
Canlı, canlı balık.
Hoppa bir daha.
Vay canlı canlı geliyor beyler. Zıpla zıpla. 1 kilo beyler canlı canlı aslanım benim.
Allah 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 Allah. <laughs> Bu bayağı canlıymış.
Abi. Bak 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 sen kerataya bak.
<laughs> Bunu pil takmışlar buna.
Evet beyler. Buraya olduğu gibi 1 kiloluk beyler. Burayı 500 dedim. 500'den fazla veren var mı? 510 geldi. 520 geldi. 530 geldi. 540 geldi. 550 geldi. Yaz abi 550 gitti. Bu balığımız. Burada abimiz de. Ahmet hocam sende.
Allah Allah.
Evet canlı canlı geliyor beyler. 780 gram bekar işi.
Balık kaçırmadan.
Olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 geldi. 353 yerde. 60 arkamda. Yaz arkaya gitti. 360 lirayla burada. Evet beyler gene güzel bir levrek geldi. 900 gram gelen bu levreğe de olduğu gibi 350 dedim. 360 geldi, 370 geldi, 400 arkamda. 410 geldi, geldi.
Kemal işler nasıl Kemal?
420 geldi. 430 geldi. Yaz abi 430 gitti.
Çok güzel.
Ahmet hocam sen de sağ tarafına geliyor.
Gönder abi.
Evet beyler 780 gram bekar işi geldi.
Sağ taraf.
Olduğu gibi 300 dedim. Buraya 300. Yaz abi 300 gitti arkada.
Evet, levrekler devam ediyor beyler.
Başkan bu canlı kaç liraydı?
Göster abi orayı. Ne bu ama?
Canlı kaç liraydı az önce?
Evet beyler 900 gram gelen bu levreğe de
Canlı 430 500 var bir tane.
He?
500 var.
olduğu gibi 350 dedim. 360 geldi, 370 geldi, 380 geldi, 400 geldi.
Al abi.
Yaz abi 400 gitti 900 gram levrek. Burada sağımda.
550 abi, 550 50 lira. En son kaç lira?
Aman Sebo'yu bağırtmayın, zaten sesleri çıkmıyor, tamamen gidecek. Evet beyler 900 gram gelen bu güzel levreye burayı da olduğu gibi 350 dedim.
Abi bir 430'umuz var.
360 geldi, 370 geldi, 380 geldi.
430.
Yaz arkaya 380 gitti abi arkada.
Kimde? 380 Kerem yazıyorsun.
Sanırım evet, sonradan canlı balıklar geldi.
Evet beyler 960 gram gelen bu güzel levrekte de bir indirim geldi.
Bu kadar balık yoktu çünkü.
350 dedim. 360 geldi, 370 geldi, 400 geldi, 410 geldi, 420 geldi, 450 geldi. Yaz abime 450 gitti balık burada.
Ulan garibim 1,5 saattir giriyor, ilk defa aldım ya.
Evet beyler tam 1 kiloluk bir levrek geldi. Bunda da bir güzellik var. Burayı da 450'si var. Yaz abi 450 gitti. Ahmet hocam sen de.
Gönder abi.
Koy onu da abi. Gel.
Şöyle aman akmasın güzel. Allah.
Evet beyler 1,5 kilo geldi ve hepsine 600 dedim.
O hep yandan veriyordum. O yüzden öyle yapıyorum.
600'den fazla veren var mı? 610 geldi, 620 geldi, 630 geldi. 50 dedi. Yaz abi 650 gitti balığımızda peşin para. Sağımda.
Ver abi, ver abi 880 değil mi?
Bunun bu.
800 lira 50-80 daha vereceksin abi.
Abi atmayın paraları, kaybolur şimdi.
Gel. Evet beyler gene iki tane topan 1,5 kilo geldi. Ve burada da bir güzellik geliyor. Olduğu gibi 250 dedim.
Abi 120 lira verir misin?
1,5 kilo beyler. Burayı 250. 1,5 kilo. Burayı 250.
Kaç?
120 lira versen bana.
Başka yok mu? Tamam bu 250 abi. Koy iki tane daha abi.
880 alacaksın abi.
Evet beyler iki tane daha eli topan geldi. 1 kilo 900 gram geldi. Olduğu gibi 300 burayı. Burayı 300. Şurayı koydum abi, koy onları da.
Canlı topanlar arkadaşlar.
Evet beyler 1 kilo 700 gram. Burayı da 250. Yaz ona 250 gidiyor bir tanesi abi. Evet beyler levreklerle devam ediyorum arkadaşlar. 860 gram gelen bu güzel levreğe olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi. 320 geldi. Yaz arkaya 320 gitti bu balığımız abi arkada.
Arkadaşlar paralar bozuk olursa iyi olur.
Evet geliyor levreklerimiz devam ediyor arkadaşlar. 800 gram gelen bu levreğe de olduğu gibi 300 devam ediyor. 300'den fazla veren var mı? Yaz abi sağıma gitti 300 lirayla bu balık. Geldi abim. 300 lira. Evet beyler gene bir tane 680 gram gelen bu levreye de 250 dedim. Burayı 250. Burayı 250. Yaz abi arkaya 250 gitti bir tane daha.
Son.
Evet beyler son levreyi satıyorum 760 gram.
Bir dakika bir mola ver.
Burayı...
Sesin düzelsin.
<laughs>
300 bu, 320 bu. Tamam.
Ben verdim.
300, 300 tamam. 250 var.
Durmak bana yakışmıyor ki.
250.
Evet beyler. Burayı da 250 dedim. 260 geldi. 200 300 diyor adam. 310 geldi. 320 geldi. 330 geldi. Yaz abi arkaya 330 gitti balığımız da arkada.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Evet beyler. Ey maşallah beksirallar geliyor beyler. Beksirallar 1 kilo 600 gram. Olduğu gibi 150. Hepsi 150 beyler. 1 kilo 600 gram. Yaz abi 150 lira gitti bu güzel balığımız abimizde. Ey maşallah geliyor bu kuzular be. Doldur hacı abi korkma. 1 kilo 700 gram. Burayı da 150. Yaz bir tane daha 150 gidiyor. Elini hızlı tut İstanbullu.
İki tane mi 150 oldu?
150 gitti bu da oraya. Evet beyler. Gene 1 kilo 300 gram geldi. Buraya hepsine bir yüzlük. Yaz bunu da kardeşime bir yüzlük gitti. Evet beyler bir yüzlük de burası burada.
Arkadaşlar son balıklar.
He? Ver buna 250 yaz Nezih abi. Şey marangoza.
Son balıklar. Bu balık Osman abi bunlar ne kadar?
Evet. İki, orası yok yok 150 burası.
Bu hangisi diyor?
150 mi?
150.
Onu da verdik.
Ver bunu da 150 lira abi.
Balık bitti mi?
Bitti abi. Balık balık kalmadı abi.
Abi el sallayın kameraya.
Evet. <laughs>
El salla Osman abi kameraya.
Hadi el sallıyoruz herkese,
Kameraman
Evet,
herkesin
olarak gel, sen de el salla.
evet.
ayağına sağlık. Salı günü görüşmek üzere.
Hadi el sallayayım hadi.
Ben kendimi de çekeyim şimdi.
<laughs> Sen de el salla hadi.
Çek kendini de.
Arkadaşlar hadi Allah'a emanet.
Ah. <laughs>
Sigara içmek yasaktır efendim.
Bugün evet Osman abinin kamerada Dragon vardı.
Sigara sağlığa zararlıdır.
Ha.
Ver şunu dağıtayım ben.
Hacı abinin bugün güzel kefaller levrek satıldı. Hadi bakalım.